Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye çok sık soruluyor bu soru. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından sadece WhatsApp'tan arkadaşlar bana yazarak ulaşabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ayrıca da yazarak yine ulaşım sağlamanız mümkündür arkadaşlar bana. Şimdi ben e, her sabah on, her akşam altıda mutlaka iki ayrı fal videosu yayını alıyorum biliyorsunuz. Sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Ve de tarot açılımımı artık bu kanalda yapmıyorum. Tarota ilginiz varsa her gün günlük açılımımı Buketle Tarot kanalımdan e, her gün yapıyorum arkadaşlar. Buradan da bildireyim istedim. E, ben fincanı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin diye enerjimi böyle pozitif olarak gönderiyorum. Şimdi sizler de elbette ki hepimizin bir dileği, bir isteği var arkadaşlar. O yüzden gönlünüzden bir niyetlenin. Bu fincan bize bakalım bugün nasıl rehberlik edecek? Hep beraber dinleyelim. Neyse halimiz o falımıza çıksın diyor, açıyorum. Sizlere de gösteriyor olacağım. Güzel gözyaşlarımız var. Bu gözyaşı olarak değerlendirilir bir falda. E, keza e, geleceğinizden bahsediyor bu kısım. Dolayısıyla bakalım orada ne bizi sevindirecekmiş. Oraya geldiğimde de size açıklamasını yaparım. Öncelikle ben bir fincanın geçmiş enerjisini dile getiren bir yorumcuyumdur. Çünkü bizi biz yaparlar, bize aittirler, tecrübelerimizdir. Kimisi ya duymayalım Buket Hanım bizi çok üzdü diyorsunuz. Arkadaşlar yaşadık. Acı tecrübeler olabilir ama heybemize bir e, tecrübe katmışızdır. Bundan emin olun. Ki e, bu falın geçmiş tarafı sizin son zamanlarda hissiyatınız, düşünceleriniz, uğraşlarınızı yansıtır. Öyle on sene önce şu olmuş diyen bir fal yoktur. Onun adı fal değildir. Buradan da bildireyim. E şimdi gördüklerim şu ama bir hayal olarak çıkmışsınız burada bakın. Yani dik duruyorsunuz ama çok içi vesveseli bir dik duruş. Yani dik durmayı hayal ettiğiniz bir durumla yüzleşmişsiniz ve bir yol bağlantısı olarak vermiş burada. E harfi görüyorum, bir çift göz görüyorum, kafa kafaya vermiş bir siz varsınız. Burada kafa kafaya verdiğiniz kişi her kim ise sizin karşınızda duran ilgili olay neyse yol veriyor. İşinizle ilgilidir, gelen haberdir, belki miras, belki memleketten gelen bir miras durumu vardır. Şimdi onu bilemiyorum. Hoş bir çift öyle e, hani ben sürekli memleket, miras ya da sanki Hani işmiş gibi konuşuyorum ama evli çiftlerimiz var. Mesleklerinden dolayı ayrı ayrı yaşıyorlar. Orada bir buluşma, konuşma hali var. Hiç böyle bakmıyoruz. Ben size falın e, rehberliğini yapıyorum. Sizin hayatınızda hangisiyse o sizi, hani ben anlattıklarımdan siz anladıklarınızdan sorumlusunuz diyorum bu kısma. E, ve de karşılıklı konuşma sonrasında birisi çok dik, birisi de küçülmüş duruyor. Yani bir tarafın baskın kaldığı bir karar aşaması E harfi içermekte. Ç ve E diyor burada arkadaşlar. Gerçi öyle bir E ki bu F gibi de olabilir. Ee, haricinde siz dik durmayı umut etmişsiniz. Ama orada baktığım zaman çok mu diksiniz? İlk baştaki konuşma evet belki ama ikinci konuşmada teslim olan tarafsınız. Karşı tarafın ver, hani eşinizse de patronunuzsa da abinizse de mirasla alakalıysa bile e, ka- kabulleniş var burada arkadaşlar. Siz kabulleniyorsunuz, önünüze e, bakmaya çalışıyorsunuz. Ha, çok mu umdu? Ben burada sizin gözünüzü korkuttuğunuzu görüyorum açıkçası. Çünkü sonrası bakıyorum çok stabil ve çok rahatlamış. Hiç de umduğunuz gibi olmamış. Belki de ötelenmiştir. İstediğiniz gibi olmaması sizin hemen karar vermemenizi ve e, olayı ötelemenize sebebiyet de vermiş olabilir. Çünkü çok yakın bir süreçte bakın burada daha kısa kısa, daha küçük küçük silik vesveseliyken burada kişiler de çoğalmış bir toplantı haliniz var. Şimdi bakın burada siz güçlü olan arkanızda küçük birini bırakıyorsunuz. Ee, ama burada bir taraf var size bakıyor. Yani anlaşılan şu ki siz burada küçük kalmış tamam deyip şuradaki kalbi de görüyor musunuz? Ben şuradaki güzel kalplerden bahsetmedim ya. Bu sizin adınıza güzel gelişmeler demek oluyor. Kısmetlisiniz gerçekten. Şurada hele bir dileğiniz var ki çok da güzel olmuş. Yani ben kısmetli bir fal olarak değerlendiriyorum. Ee, burada da küçülmüş olduğunuz gerçeği e, kabullendiğiniz anlamına gelme, gelmiyor. E, çünkü sonrasında tekrar bir gündem yaratılıyor bu konuyla alakalı. E, şuradaki kalabalık sizi izlemekte. Siz de bu sefer karşı tarafı küçültmüşsünüz. Arkanızda bırakıyorsunuz bakın. Burada dik duran sizsiniz. Karşınızda duran daha silik. Yani şuradaki şunu göstereceğim, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın buradaki karşı tarafta kafasındaki vesveseleri anlatıyordu. Buradaki de sizdiniz. Küçücük kalmıştınız. Kabul etmiş gibiydiniz ama zamana bırakmışsınız. Sonra tam tersi olmuş işler. Çünkü bir grup insan tarafından ciddi destek alıyorsunuz. İşin içine resmiyetin girdiğini net görüyorum. Yalnız bu da elimden fırlayıp da size tamamen göstermek gibi bir şey oluyor herhalde. Ee, o özellikle şurada Şubat'ın onuna kadarki süreç e, size şey bu resmiyetle alakalı bitiş veriyor. Hani şimdi kimimizin mahkemesi vardır, kimimizin icrası vardır, kimimizin alım satım işi vardır bilemem. Belki tayin terfi düşünüyorsunuzdur, zamanıdır bilemem. Bir ehliyet sınavıdır arkadaşlar bu. Bakın bu fala yansımışsa e, dönüş almıştım, hiç unutmuyorum. Buket Hanım hiç yoktu inanın. Çok ne alaka demiştim. E, Ceza geldi, trafik cezası geldi. İnanır mısınız? Gitmek zorunda kaldım o resmiyete dediler bana. Dolayısıyla varsa vardır bir falda bu enerji. Şimdi özellikle bugününüzde eli kulağında bugün, yarın, bu hafta, iki gün sonra bir, bir, bir yol var. Bu yol sizin şuradaki yolunuza dair net bakın daha karışacağınız bir yol. Yani şurada kafanız zaten birisi tarafından tutulmaya çalışıyorsunuz gibi. Alttaki insanlar çok fazla. Herkes birbirinden artı artı dolu. Sen öfkelisin, o senden daha öfkeli. Sen karışıksın, o öfkeli. Hani o karışık, sen ondan daha öfkelisin. Öyle bir böyle bir döngü var. Özellikle Şubat'ın onuna kadarki süreç gibi diyebilirim tarih verecek olsam. Ve ne kadar güzel gelişmelerinizin olduğunu da gösteriyor zaten. Umduğunuz gibi olmayacak. Şuradaki dik duruşunuz çok vesveseleydi. Dolayısıyla ben şunu söyle, söyle şöyle, ya pardon konuşamadım. Şöyle söyleyebilirim. Şurada bir üç aylık döngü vermiş size. Bu üç aylık döngüyle alakalı vesvese yarattığınızı düşündüğünüz, vesveseli olduğunuz konularla alakalı. Öyle de güzel kalpler, güzel güzel kısmetler vermiş ki işte aslında anladığım kadarıyla korktuğunuz olmayacak. Kendinizi boşu boşuna korkutmaya da devam etmeyin. Bir S harfini elimle çizmiş gibi hepimiz görüyoruzdur. E, S harfi ne alaka diyen arkadaşlarımız da olabiliyor. Samsun'dur arkadaşlar. Bir, bir şeydir o, yani bir şehir ismidir. Orada buluşulacaktır. O ismi, konunun başlığıdır. İsimde vardır. Aracı olacak kişide vardır. Bir falın enerjisinde vardır. Ee, ise yani hele ki varsa ben mutlaka dile getiriyorum en azından. Karışacaksınız. Siz e, bu resmiyetle alakalı aldığınız sonuçlar sonrasında evet maalesef böyle bir karışacaksınız. Hani herkes birbirinden öfkeli, bir yol var, bir konuşma var demiştim ya, işte o durumun bir süre devam edecek oldu. Bu S harfi sağlıyor olabilir tabii ki de, bakın mesela. Sonrasında sizi çok kafasını net bu arka tarafa dönmüşsünüz artık buraya. Yani ki burada bir yengeç bacağı gibi. E harfi yalnız oradaki de. E, M harflerinde bir yengeç bacağı var arkadaşlar burada ki bir insan karnı şişmiş, susmuş, susmuş. Yani birileri çok sivri sivri konuşuyor da birileri ısrarla susuyor diyebiliriz ona. Susan patlamak üzere yalnız, o da bir gerçek. Çünkü şurada büyümüş aynı görsel var, bakın yine karnı şiş. Şuradaki karnı şiş insanın aynısı şurada da çıkmış. Ayak hizasında iki kişi var, yalvarıyor adeta. Siz bu olayların tamamına herkese bir ket çekip bir çizgi belirleyip kafanız birazcık şişmiş ya da biraz bir şeyleri büyütüyorsunuz. Yani baş kısmınız şişmiş çıkmış, burada büyük bir baş var. Hani bu e, kararlı olduğunuz bir konuda uygulayacaksınız. Azimlisiniz. E, boş olaylardan dolayı kafanız şişmiş. Haricinde kafanızda bir sürü plan var diye de biliriz.
Ee, bir insan var ama belden altı yok farkındaysanız. Bu insan birisini desteklemeye çalışıyor. Tam sizin karşınızdaki insan birinden destek alacak ama umduğunu bulamayacak. Yani size birileri diretecek ise eğer belden altı yok bu insanın. Yani yarım kalacak desteği var. Siz her şartta bunu bilin de adım atın diyor bu fal size. Hani düşünün, asarım keserim diye iddia eden biri var. Arkasındakine güveniyor. İyi de umduğunu bulamayacak zaten. Onu size zaman gösterecektir. Ne zaman deseniz Şubat sonlarına, Mart'ın başlarına doğru diyebilirim. Ha bu esnada açılın, açılır yani fincanınızı açtığımız esnada gözyaşlarınız var sevinçten demiştim ya. İşte bu olaylar sizin adınıza gerçekten hayırlı dönüşler vermiş. Çok da kaygılanmışlığınızı çok gördüğüm için hiç de gereği olmamış meğer, yokmuş meğer diyeceksiniz. Yani güzel açılımı var. Ben inanılmaz güzel bir pozitif enerji aldım. Ee, Şubat'ın sonunda ya Mart ayında ne yaşayacaksınız deseniz bir kere sizi full destekleyen birisi var. Birisiyle siz gaga gagasınız. Yani öpüşüyorsunuz, yani kumru gibisiniz, yani aşk var. Siz buradaki meseleleri çözdükten, iş ya da kariyer, aile neyse bunun adı, çözdükten sonra ki aile meselesi karı koca arasındaysa bile dahi e, burada güçlü olan birisiyle daha da zayıflamış olan birisi her şartta kafa kafaya vermiş destekler de görünüyor. Hatta iki kişi sizin partneriniz olan kişi olanın arkasında duruyorlar. Bu iki kişi. Yani destek alır. Çünkü hayran hayran bakarken görüyorum bu ikiliyi buraya. Bu da şu demek. Yani sen e, her şartta karşınızdaki partnerinizden, ailesinden, sevdiklerinden destek alacak. Zayıf, cılız görünüyor ya hani. Yapamayacağını düşündüğünüz bir şey olursa destekleyecek insanları var. Yalnız değil bu insan. Mart ayınızda aşk var. Sen partnerin adına kaygılanma. Onun destekleri çıkacak diyor. Çünkü Mart sonranızı çok temiz vermiş. Yani Mart sonrasında inanılmaz rahatladığınızı görüyorum. Niğde'nin neyse harfindeki bir insanın size boş vesvese yarattığı çıkmış burada. Hele ki geçmişinizdeki kişinin sebebi Niğde'nin neyse olduğunu herhalde bu konular sonrasında anlayacaksınız. Silik bir N harfi çıkmış, vesveseli bir N harfi çıkmış ve de gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim siliksiniz, vesveselisiniz dediğime denk geler, yani denk geliyor yerde bağı var çünkü. Yani sizin hayatınızda annenizdir. Hep size olumsuzluklarınızı anlatıyordur yani. Hani ah öyle olursa, vah şöyle olursa diye. Herhalde o kişiyi ekart etmeyi öğrenmiş olacaksınız. Çünkü aynı görsel burada çıkmış. N harfi var olabilir bu kişide. Mart ayınızı çok temiz görüyorum arkadaşlar. Bu Şubat sizi biraz hele ki resmi bitiş vermiş ya orada. Onun sonrasında biraz yoracak, hatta ki çok fazla laf ve dedikodu tadında bir yorma hali var orada. Ama ve lakin açılıyor, e, kafanızı e, rahatlatıyor, arkanızı onlara dönüyor şeklinde görünüyorsunuz.
Dolayısıyla önünüz açık. Ha, Mart'a kadar mücadele hayatımızın her evresinde olduğu gibi burada da mesaj olarak diyor ki sen güçlü bir karaktersin ama Mart ayında aşk devreye girecek diyor. Yani artık sen eşinle ise bile bu yaşadıkların eşin arkasından alacak desteği var. Umudunu yitirme. Hani benim eşim bu bakkalı açamaz ki dersen eğer yanılan sen olursun diyor yani fal. Çünkü hakikaten güzel anlamda destekleyenleri var ve hakikaten sizi Mart ayında partner olarak görmekteyim arkadaşlar. Partner olarak gördükten sonraki açılışa bir bakın. Çok temiz aşk ve iş taraflarınız sizin vesveselerinizi yendikten sonrasında net önünüzün açılacağını söylemekte, bilginiz olsun arkadaşlar. Hmm, şöyle söyleyeyim. Ha, A harfi çok net görüyorum. Bir göz var. Ya siz iki kişi konuşuyorsunuz. O göz. Bakın, aile fertlerinizin arasında bir insanı çok seviyor olduğunuz için gerçekten doğruyu göremiyor olabilirsiniz. Şuradaki göz çok bir e, şey gözüdür o. Ger- gerçeği görsene gözü var orada yani. O yüzden e, naçizane tavsiyem size şu. Siz burada görmeniz gerekeni görün. Şimdi burada bir çatının içinde konuşan, kafa kafaya vermiş bir iki insan var. Hemen onların arkasında duran iki büyük insan var. E, şurada zaten dik duruşunuzu, önünüzde bir iki insanın <laughs> bir azat oluyor. Şöyle, siz burada dik duruyorsunuz. Bu kişi bu kişiyi başında tutmuş. Bu kişi bu, yani şöyle hatta hani bu e, bakın şöyle anlatmaya, tarif etmeye çalışayım. Anlayacak olduğunuzu düşünüyorum. Çok karışık çünkü çözmeye çalışmak da biraz zaman alıyor. Daha doğrusu olacak şekilde anlatmaya çalıyor, çalışıyorum. Şimdi burada bir çatı var bakın, tamam mı? Bu çatının altında küçücük kalmış iki insanın kafa kafaya verip konuştuğunu görüyorum ama bu ikiliyi destekleyen iki büyük insan var. Şimdi bu desteklenen kişiler sonrasında büyüyecek. Bu kişi, bakın uzun giden bu kişi, bu kişiyi destekliyor. Eliyle tutmuş, baş tacı gibi. Bu kişi de tam üstünde birini azat ediyor arkadaşlar. Kuş gibi çıkmış. Yani böyle e, kuş diyemem. Kişi görseli var orada. Ya yani ben daha net görüyorum, görseller ekranda değişiyor. E, bu kişi arkadaşlar uçup gidecek. Yani eğer şuradaki kriz, bu çatı içerisindeki kriz, bu ikiliyi, bu iki büyük kişi destekleyip e, olayı çözdükleri zaman sanıyorum ki bunlardan bir tanesi, bu kişilerden bir tanesini bakın. Ancak bu düğüm çözülürse bu kişi güçlenecek. Bu güçlenirse bu kişiyi üstünde tutabilecek. Bu kişi de bunu azat edebilecek. Bir, iki, üç kişi var söz konusu olan.
Yani bunu çok net görüyorum. Ve sizin burada tutumunuz çok dik. Ve sizin de kafanızda bir şey var. Yani çok enteresan. Kafalarda iki kuş haber kısmet diyebilirim. Ee, haricinde e, aileyle alakalı olan durumla ilgili bir mesele çözüldükten sonra hele üç kişinin özellikle çok rahatlayacağı, hele ki bir tanesinin hani böyle bir özgür olacağı, özgür kılınacağı çıkmış. İşle alakalı dozer gibisiniz maşallah. Karşınızda bir insanı küçültmüşsünüz. Önünüzü çok açık veriyor. Burada aile fertleriyle konuşurken şu gözü görüyorsunuzdur. Ah be, sen çok iyi niyetlisin, görmen gerekeni görmüyorsun gözüdür. Ee, sonrasında karşılıklı konuşuyorsunuz ama böyle bu çam ağacı gibi çıkmış zaten farkındaysanız. Orada bir murada ermek söz konusu. Y harfi var orada bu arada. Ee, A, Y harflerinin olduğu bir konuşmayla ailenin tam ortasında iki taraf var, iki gündem var. Aşk tarafınızı temiz vermiş, yolunuz açık diyor. İş tarafınızı dozer gibi göstermiş, karşınızdaki bir rakibi küçültmüşsünüz, açık diyor. Aile olayları Mart'tan sonrasında Nisan ve Mayıs aylarında bir kişinin azat olacağı, bir kişiyle de gerçekleri görmen gerektiği, eğer ki görürsen de bu çam ağacı yani murada ereceğin bir konu olacak diyor. Haziran ayında en geç almış olursunuz bu muradı dediğim o yani ağaç dediğim murada ermekle e, temsil olunan e, görsel kesinlikle Haziran ayında gerçekleşir. Ben söyleyebileceklerimi dile getirdim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Her sabah on, her akşam altıda mutlaka açılımımı yapıyorum biliyorsunuz ki nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana sadece WhatsApp'tan yazarak ulaşabiliyorsunuz. Bir. İkincisi e, tarot açılımımı neden burada devam etmediğim soruluyor. Arkadaşlar artık tarot açılımımı her gün günlük e, dinleyebilirsiniz. Buketle Tarot e, kanalımdan ayrı bir e, kanal üzerinden her gün günlük açılımımı yapıyorum. Yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Tüm pozitif enerjileriniz için gönlünüze sağlık. İyi ki varsınız. Buket Hanım iyi ki varsınız diyorsunuz ya, ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam eden biriyim. O yüzden iyi ki sizler de varsınız arkadaşlar. Ee, yani süreç bizleri çok sağlıklı sınadığı için hep diyorum sağlığımız yerinde olsun, su yolunu bulacak. Kapanmış kapılar için lütfen kendinizi yıpratmayın. Yenileri mutlaka açılıyor. Her gelen yürekten ne varsa, yani çevrenizde, hayatınızda sizin kim nasıl davrandıysa hepsinin yüreğinde bunların olduğunu bilin. Allah herkese kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum o yüzden de. Ee, benim naçizane size tavsiyem şudur ki kalbinizi güzelliklerle doldurun. Beddua ederek karşı tarafın negatif enerjisini almayın. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımında görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.